Dedi, sıkıntı yok. Sattı.
Kim bulurum dedi?
Tuba abla satmak istedin mi evi?
Ben dedim bulurum.
Kendi öz rızanla satmak istedin mi?
Doğruyu söyle.
Kendi öz rızanla mı yoksa bu herifin yüzünden mi sattın
Doğru söyle.
Ben mi seni
evi?
Doğru
zorladım yoksa sen kendin
Söyle.
söyle, doğru, doğru söyle kızım.
sattın?
Tamam, kendi rızamla sattım.
Tamam.
Niçin sattın peki?
Kim dedi sana evi sat diye?
Eyüp hani söyledi satalım diye.
<laughs>
İşte.
Niye satalım dedi?
Ne yapacağım sana dedi.
Yani
İş
Yani
borcum mu var?
kuracağım mı dedi.
Borcumu mu ödeyeceğim? Sat da varsa biz seninle
Yani niye satalım dedi yani.
evet.
evleneceğiz diye.
Niye satalım dedi?
Yani hani borcu vardı birkaç kişiye.
Heh.
Hı hı.
Onu ödeyecekti.
Duydun mu Eyüp?
Sonra ayarlayacaktı hani. Öyle söylemişti.
Sonra ayarlayacaktı.
Sen de buna inandın be Tuba ablam. Senin gibi böyle sağlam adım atan bir kadın bu haysiyetsiz adama inandı. Aklını niye kullanmadın be?
Küçüktü sanki, ergendi, 20 yaşındaydı sanki.
38 yaşındasın, 8 yaşında da değilsin ki.
Nasıl kandın sen? Nasıl böyle oldun kızım? Ne oldu sana böyle?
Demek ki Nezire Hanım senin kızın da aşık olunca IQ'su düşüyor.
Evet, öyleymiş.